Yılmaz Akın'la görüşeceğiz.
Henüz gelmediler.
Gelmediler mi, gelemediler mi?
Anlamadım.
Oda numarası. Bakma suratıma, oda numarasını söyle.
Durun bakalım, ne oluyor burada?
Yılmaz Efendi karşımıza çıkamıyor da adamını mı çıkarıyor?
Dur bakalım aslanım, önce bir derdini dinleyelim ha.
Yılmaz nerede?
Gördüğün gibi sadece ben varım. Niye arıyorsunuz Yılmaz'ı?
Filiz'i kaçırdığını bilmiyor musun?
Allah Allah. Kim kimi kaçırabilir bu devirde ha?
Filiz onun yanındayken kaçırıldı.
Kardeşini bu arkadaşa mı emanet etmiştin?
Laflarınıza dikkat edin.
Yoksa ne olur lan?
Bir avuç çapulcu şehir eşkıyası mı oldunuz?
Biz kimsenin evini yurdunu basmıyoruz Ömer Tekiner. Asıl eşkıya siz olmuşsunuz. Oğlum, beyefendilere bütün odaları tek tek gösterin. Koca oteli arayacaklarmış. Korkaklık bizim kitabımızda yazmaz. Bir şey yaparsak sonucuna katlanırız. Yılmaz burada yok. Laftan anla, bas git. Sen de.
Yılmaz'a söyle Ekrem Efendi. Filiz'in kılına zarar gelirse ona bu dünyayı dar ederim. Anladın mı? Gidelim Cem.
Kar tanesi gibi nazlı, kuş kanadı gibi kırık. Yar tenine haram değdi, zamansız bu ayrılık. Yar tenine haram değdi, zamansız bu ayrılık. Kalbimi gömdüm toprağa, ıhlamurlar kan ağladı. Nasıl bir vedadır bu ya, gözyaşın gözümden damladı. Nasıl bir vedadır bu yar, gözyaşın gözümden damladı. Dillerim lal dokunmayın, aşkı bende sokulmayın. Başımı bana eğdirdi, bu yarayı kanatmayın. Başımı yere eğdirdi, bu yarayı kanatmayın. El yastığı yaban gelmez mi? İçin benim kadar üzülmez mi? Her dünyada ahım peşinde, aşkın bana hesap vermez mi? Her dünyada ahım peşinde, aşkın bana hesap vermez mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.